Bir süper kahraman olsaydın kim olmak isterdin ve neden?
Benim bir arkadaşım bana Wonder Woman diyor.
Süper.
Söylediğinde de anlamlandıramamıştım ama özellikle son dönemde Dr. Joe Dispenza'nın retreatlerine katıldıktan ve meditasyon ve yaratım dünyasına daha fazla girdikten sonra ben Wonder Woman olarak sonsuz kaynağa bağlı evrende, dünyada, güzel Türkiye'mizde, çevremdekilere ve aileme ve sevdiklerime ve herkese mucizeler getirebiliyor, mucizeleri gerçekleştirebiliyor olmak isterdim.
Süper, çok güzel. Peki, hiç kimsenin bilmediği bir takıntın veyahut da bir huyun var mı? Böyle insanların sana söyledikleri, belki farkında olduğun ama bunu kimsenin de bilmediğini düşündüğün.
Onu sana sormak lazım. <laughs>
<laughs> Evet.
Yani, hayır, benim aklıma gelen bir şeyler var ama kimse bilmiyor mu?
<laughs> Aynı anda ben de düşünüyorum.
Bilmiyorum ki.
Aslında hiç kimsenin bilmediği değil ama biraz önce konuştuğumuz şeyi söyleyebilirim. Mesela telefonda mesaj yazarken bile <laughs> senin o sırada susuyor olman ama mimiklerinin konuşuyor olması, bu aslında senin farkında olmadığın bir şey. Biraz önce biz çekim öncesi konuşurken söyledim ben sana. Bunu sıklıkla yapıyorsun. Telefonda mesaj yazarken mimiklerinle de konuşmaya devam ediyorsun bir yandan.
Evet.
Ben seninle ilgili onu söyleyebilirim.
Mimiklerimle konuşuyorum. Evet. Bütün aldığım eğitimler ve bütün yaşadıklarıma rağmen hala default mimiklerime düşüyorum. Doğru söylüyorsun. Kimsenin bilmediği değil ama açıkça söylemediğim genelde ve son zamanlarda eğitimlerimle birlikte daha çok kullandığım bir duru görüm var. Dolayısıyla hissi kabul vuku ile birlikte duru görümü meditasyonlarımda ve günlük hayatımda da olumlu şekilde kullanabilmek için gerçekten onunla bağlantıda kalmaya daha fazla özen gösteriyorum. Eskiden biraz korkuyordum. Hani aklıma geldi, başıma geldi mantığında oluyordu çünkü. Ama artık bunun doğru şekilde nasıl dönüştürebilirim, doğru şekilde nasıl hayata geçirebilirim diye onun için uğraşıyorum.
Aklıma şu geldi. Hiç bu konularla ilgisi olmayan ama meditasyon da yapmak isteyen, aslında içten içe ilgilenen ama daha henüz hiç de tanışmamış bir insana çok basit bir meditasyon önerisi olarak ne önerirsin?
Meditasyon demeyeyim, nefesle başlamak belki kolay olabilir herkes için. Çünkü hepimiz nefes alıyoruz, otomatik nefes alıyoruz. Çok şükür. Oksijen hala bizi terk etmedi. Sufi nefesini önerebilirim. 4 al beklemeden 8 ver. Veya buna alıştığında 5 al 10 ver. 6 al 6'ya kadar say yani anlamında 12 gibi. Çok kolay uygulanabilir ama nefese farkındalık ve odak sağlamak için ve o anda meditatif bir moda geçip hücresel yenilenmeye sağlayan en kolay yöntem.
Günlük hayatımızda yapabiliriz. Şu anda bile sen beni dinlerken yapabilirsin. Canımız sıkıldı ya da uykuya girmeden önce, sabahleyin istediğimiz her an uygulayabileceğimiz bir yöntem bu. İkincisi de farkındalıkla alakalı. Şu an 5 duyumda ne oluyor? O da meditasyona başlangıç için güzel bir merkezlenme. Şu an ne oluyor? Gerçekten ne oluyor? Ne görüyorum, ne duyuyorum, ne kokluyorum, ne hissediyorum? Neyin tadını alıyorum? Yani illaki bir şey yiyor olmamız gerekmiyor biliyorsun tat almak için. Ve ona göre neye ihtiyacım var?
Ben böyle bir meditasyona katılmıştım. 5 duyu meditasyonu ve işte bir şeyin tadını almak, koklamak ama böyle sakince oturup onu yapabilmek. Aslında böyle konuşurken sanki çok basit yapılabilirmiş gibi geliyor ama aslında bu modern hayatta, bu koşturmacaların içinde bence tüm bu meditasyonların ana amacı bizi sakinleştirmek. Zihnimizi, ruhumuzu sakinleştirip içimize ve kendimize dönmemizi sağlamak. Ben mesela yapamamıştım onu. Ağzına bir zeytin atıyorsun, işte yönlendiriyor. Ağzına zeytin atıyorsun ve o zeytini böyle dakikalarca tadını ala ala. Ben şöyle olmuştum. <laughs> Ay çok bunaldım, çok sıkıldım, gitmek istiyorum şu an. Zeytin işte ne olacak sanki? Yani olmadı ve yapamadım ve devam etmedim. Yani çok basit bir şey gibi görünüyor ama devam edemedim. Zamanla başka nefes çalışmalarımla, başka zihin sakinleştirme, mesela bir müzik eşliğinde, bir mum eşliğinde bunları yapabildim. Aslında herkes de kendi yolunu kendi buluyor diyebilirim bir yandan. Fakat bunlar böyle göründüğü kadar ne olacak, yapılır kolay şeyler değil ve hepsinin kökeninde aslında modern insanın zihnini ve ruhunu dinginleştirme amacı var. Çünkü biz aslında doğamıza aykırı bir şekilde yaşıyoruz. Biz toprakla, yeşille, ayaklarımız yere basarken yaşamamız gerekirken büyük beton ve çelik binalarda, arabalarda, çok farklı gazların içinde yaşamaya çalışıyoruz büyük şehirlerde. Bu öğretiler neye lazım? Bu öğretiler modern insana lazım aslında. Yani geleneksel toplumlarda neden ihtiyaç yoktu? Çünkü orada aile, birlik, beraberliği, dayanışması, belki de bunlar da pek çok duygusal, psikolojik problemin önüne geçiyordu diye düşünüyorum. Ben biz sosyologlar geleneksel toplumlarla modern toplumları çok fazla kıyaslıyoruz anlatırken ve aslında endüstri devrimiyle birlikte başlayan modernleşme süreci ve şimdi geldiğimiz noktada pek çok ruhsal problem ve onun getirdiği fiziksel problemleri konuşuyoruz. Ben bu geçişin hala devam ettiğini gelenekselden moderne ve modern insanın o yüzden bu kadar çok suffer ettiğini, yani bu kadar çok sorunla yüzleştiğini düşünüyorum. Bilmiyorum, katılır mısın?
Çoğunluğuna katılıyorum. Bir taraftan da bazı şeyleri hani ah başımıza neler getirdik gibi görmeyip aslında her an her yerde hatırlayarak bizim hocamız Dr. Joe Dispenza şey diyor, kalın.
Yani meditasyonlarda en önemli şey senin demin dediğin gibi sabırsızlık var hepimizde. Çünkü her şey çok hızlandı. Ama kalabildiğimiz zaman, hani oturabildiğimiz zaman, durabildiğimiz zaman, durduğumuz zaman ne oluyor aslında? Kendimizle kalıyoruz.
Evet.
Kendimizle kalmakla başa çıkabilmek, onun cesaretini bulabilmek ve kendimizle kaldığımızda aklımıza gelenleri kenara itebilmek, nefesle yaşama bağlanmak, bütüne bağlanmak, enerjiye bağlanmak ve hatırlamak.
Evet.
Hatırlamak, kendimizi hatırlamak, özümüzü hatırlamak, sevgiyi hatırlamak, her şeyin ne kadar birbirine bağlantılı ve ne kadar bir ve bütün olduğunu hatırlamak ve sonsuz imkan ve sonsuz kaynak içinde, sonsuz olanakların içinde o an neyi yaşamak istediğimizi seçebilme yetisine sahibiz insan olarak.
Sonsuz olanaklar.
Bu davranışımız içinde, duygumuz içinde, oluşumuz, duruşumuz içinde geçerli. Bunu hatırladığımız zaman zaten o meditatif moda geçebiliyoruz.
Eğer hayatını bize yansıtacak bir soundtrack olsa bu ne olurdu?
Cher.
Şer.
'Cause I'm strong enough.
<laughs> Muhteşem.
Çok seviyorum.
<laughs> Muhteşem.
Bunu bir anda pat diye söyledim çünkü bunu biri daha sormuştu bana.
Ha.
O şarkının enerjisine, ritmine, sözlerine, her şeyine veya belki bizim kendi başımıza ayaklarımızın üstünde durup her şeye yeteriz ama aşk da her zaman olmalı gibi bir sözü var.
Tabii.
O yüzden bu şarkı.
Aslında bu mücadeleyi veren tüm kadınlar da bu şarkıyı seviyordur eminim ki.
Aynen, bence bir kadınlar korosu gibi söyleyebiliriz bunu.
Evet, yani kadın olmak kolay değil.
Şantiyeye girdiğim zaman tabii ki bir kadın böyle yani çok küçük boylu biri olduğumu söyleyemeyeceğim ama yani daha hani kibarcık duran bir hanıma tabii ki yüzüne bile bakmıyorlar ilk.
Evet. Evet, tabii.
Yani bir sesinizi yükseltmediğiniz sürece veya bir ilgisini çekecek bir harekette bulunmadığınız sürece kimse yüzünüzde bir göz kontağı bile kurmuyor. Yani onun ilk ilgisini alana kadar, sonra saygısını, sonra evet bu kadın kıymetli bir şey söylüyor dinlemeliyiz için kendimi benim çırpınmam lazım ve ben bundan çok şikayetçiyim.
Evet. Şimdi ikinci sorumu soracağım. Kimsenin bilmediği ya da sadece çok az insanların bildiği bir takıntın veyahut da böyle bir kötü huyun, bir şeyin var mı?
Hı? Maalesef birçok var ama bir tanesi hakikaten benim evime gelen birinin keşfedeceği bir şey. Ben eşyaların kendi yerleştirdiğim bir şeyin dışında biri ona ben bunu daha iyi böyle düşündüm deyip yerini değiştirdiği zaman, eve geldiğim zaman onu başka bir yerde gördüğüm zaman çıldırıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, ben bu su bardağıyla içiyorum, buraya bıraktım ve çok mutluyum bunu buraya bıraktım ve kalktım işime gittim. Akşam döndüğümde bu bardağı başka bir yerde yorumlanmış olarak hani biri bıraktığı <laughs> zaman veya ben bu niye burada duruyor dediği zaman çok sinir. Yani niye sinirleniyorum? Yani niye benim hani sadece benim alanım olan bir yerde niye benim istediğim bir şey olmuyor diye. Ama bu şaka bir yana büyük bir takıntı. Yani bunu ofiste de kalem için yapıyorum. Gülmeyin <laughs> lütfen.
Herkese eşit kalemler alıyorum ama ne olur bu benim kalemim, bu benim ölçüm, metrem, benim ral kodum, benim kataloğum. Hatta saklıyorum. Ofiste bazı şeyleri sonra gelince bulamam diye böyle bir kutuların içine çekmeceleri saklıyorum ki <laughs> o müşterimi gelince ona göstermek için. Tabii ofistekiler bunu biraz çözdüler. Dalga geçmek için de saklıyorlar. Ama yoksa bugün mesela bir şey yaşadık.
Allah aşkına.
O kadar saklamışım ki bulunamadı.
Sen de bulamadın.
Ben de bulamadım.
Ben bazen bir şeyi saklarsam ne yapıyorum biliyor musun? Telefonuma not alıyorum. Bunu buraya sakladım çünkü unutuyorum.
İnanmıyorum.
Mesela anahtarı saklıyorum, kilitlemişim.
Hı?
Yanımda götürmek istemiyorum. Belki kızlarım falan ihtiyaç olursa onlara veririm diyorum.
Tabii.
Bu anahtarı buraya sakladım diye not alıyorum kendime.
Ben çok güzel bir şey öğrettin bana.
Yoksa mümkün değil, hatırlamam mümkün değil.
Ben de hem yazıp hem resimliyim bunları. <laughs> Ama bu takıntı derecesinde yani hani bu müşteriyi rahatsız edemiyor. Çünkü o gelmeden yaşanan bir şey bu. Ama içimde bir huzursuzluk var demek benim de.
<laughs> Hepimizin biraz anksiyetesi, huzursuzluğu. Çünkü multitask insanlar olduğumuz için, aynı anda bir sürü şey yaptığımız için ya bir şeyi yaparken ötekini unutuyor oluyoruz.
Çünkü onun bir yere gittiğini görünce acaba her şeyde mi benim söylemediğim şekilde değişti deyip kontrol edemiyorum. Bu gene kadın olmanın hani
O da aslında biraz belki kontrol freak olduğundan da kaynaklanıyor olabilir.
galiba var yani hani kabullenmem gerekirse bilmiyorum, bunu dinleyen arkadaşlarımız ve yakınlarımız söyleyebilir.
<laughs>
İnşallah zamanla törpülenir. Kötü bir takıntı.
Son sorum da şu. Eğer bir süper gücün olsaydı bu ne olsun isterdin ve bunu nasıl kullanmak isterdin?
Fatoş'cum sen bayağı zor soruları sona sakladın. Güzel güzel konuşuyorduk. Aslında bir süper gücüm olsa bir sürü şeyi değiştirmek isterdim. Hani hakikaten eskiden böyle güzellik yarışmalarında hani neyi değiştirmek istersin diye sorarlardı. İşte world peace diyene ah ne klişe ama galiba hakikaten hani dünyada özellikle dünyayı da geçtim. Hani ülkemizde ben huzuru çok önem veriyorum. Yani huzuru kaçıracak olan her şeyi elimde bir değnekle düzeltmek isterdim. Yani önce kendimiz, çevremiz, ondan sonra daha ileriye bakalım tabii ki. Diyebileceğim kadar insanın hayatında bir değişiklik yapmak isterdim.
Çok güzel. Refaha ve huzura doğru.
Aynen, aynen.
Evet, bu kadar çok savaşın ve bu kadar çok mutsuzluğun olduğu bir dünyada yaşamak gerçekten kırılgan insanlar için kolay değil.
Ve bunlar beni hakikaten çok üzüyor ve o değnekle insanların hayatını değiştirip o şekilde kalmasını sağlamak. Biraz fazla kuvvetli oldu değnek ama. <laughs>
<laughs> Kimsenin bilmediği bir takıntın var mı? Yani özellikle bu böyle olacak dediğin, senin farkında olduğun ama çok da konuşulmayan.
Takıntı çok <laughs> bende, bir tane değil. Yani çok takıntım var. İlk aklıma geleni söyleyeyim.
Mesela otel odasında halı varsa yerde asla çıplak ayakla basamam.
Enteresan.
Mümkün değil yani, imkansız bir şey.
Titizlikten kaynaklı bir şey herhalde.
Yani çok kötü hissediyorum kendimi. Bilmiyorum yani titizlik herhalde büyük ihtimalle ama iyi bir şey değil yani onu yapmak.
Evet, tabii, tabii. Evet, zor bir şey gerçekten.
Yani bunun gibi çok var da ilk aklıma bu geldi. <laughs> Ona söyle.
Senin var mı Pelin?
Tabii bu işin içinde olunca birazcık deformasyon yaşıyor insan. Bende de şey var. Yani atıyorum çok kendine hiç yakışmayacak bir şey giyen bir insana ben neden bunu giydiğini kendim sürekli onu soruyorum mesela. Hani bir şey tabii diyemiyorsunuz ancak o bir takıntı olabilir belki fazla bakmak. Yani fazla eleştirmiyorum aslında kimseyi. Herkes istediğini giymekte özgür tabii ki. Ancak hani bu benim kendi takıntı olarak düşünebiliriz bunu.
İşin olduğu için de evet, güzel görünme takıntısı.
İşim olduğu için belki. Estetik anlayışım o yönde biraz ağır basıyor benim açıkçası. Yani istiyorum herkes tabii ki istediğini giysin ama o bir estetik içinde olsun gibi bir takıntım var.
Evet, güzel.
Var, doğru.
<laughs> Peki bir süper gücünüz olsaydı bu ne olurdu?
<laughs>
Yine Funda sana sorayım önce ve bunu nasıl kullanmak isterdin?
Tatlı Cadı vardı ben çocukken bir dizi. Hatırlar mısın sen bilmiyorum.
Samantha, evet hatırlıyorum.
Burnunu oynatır, istediğini yapardı. Şu anda o olmak isterdim herhalde.
Peki ne yapmak isterdin ilk?
İlk ne yapmak isterdim? Valla benim de biraz güzellik, sevgi, saygı şeyim var. Herhalde konuştuğum insan karşımdaki böyle negatif konuşmalar içine girmişse herhalde ilk onun o düşüncesini değiştirmek isterdim.
Sevgi yaymak isterdin yani. Evet, çok güzel. Zaten ben seni çok iyi tanıyorum. Öyle bir insansın. Her zaman hayata pozitif bakarsın. İnsan ilişkilerine sevgiyle ve yapıcı bakarsın ve bu çok güzel bir kişilik özelliği.
Sağ ol canım.
Yakından tanıdığım için Funda'yı, <laughs> Pelin de her zaman çok pozitif, her oturduğumuzda çok keyifli sohbet ediyoruz. Gerçekten bunlar çok değerli.
Yani bardağın dolu tarafını görmeyi seviyorum. Etrafımdaki insanların da daha pozitif olması. Yani dünya aslında yaşamak için çok güzel bir yer. Biz insanlar içindeyken kaybediyoruz kendimizi de, etraftakileri de. Yani birazcık güzel bakmaya çalışsak, birazcık karşımızdaki insanın iyi tarafını görmeye çalışsak, yaşadığımız hayat çok daha keyifli, çok daha güzel olur diye düşünüyorum.
Evet, doğru.
Bunun da en temel taşı bana göre sevgi ve saygı. Ama bu her şeye. Yani bir çiçeğe de, bir hayvana da, bir insana da, havaya da. Yani saygı duyduğun bir şeyi kırman, üzmen kolay bir şey değil. Yani değer veriyorsun ona çünkü. Bazı değerlerimizi de öne çıkarmamız lazım, unutmamamız lazım. Onların yerini başka şeyler almaya başladı son dönemde. O da birazcık beni üzüyor ama yine de ısrarla ve ısrarla pozitif olmaya çalışıyorum.
Evet. Evet, tabii yani çok ciddi bir dönüşümün içindeyiz aslında. Dijitalleşmeyle başladı, pandemiyle tetiklendi. Bütün ahlaki değerlerimiz, doğru bildiklerimiz, değer verdiklerimiz değişmeye başladı.
Pek de buna da yapabilecek bir şey de yok gibi görünüyor. Çünkü yeni gelecek nesiller farklı şekillenerek geliyor. Algıları farklı, değerleri farklı. Bizler birazcık bu jenerasyon, biz Y kuşağı oluyoruz. Biz Y kuşağı aslında biraz da arada kaldık. Hem o dijital dönüşümü yaşadık hem aslında geçmiş değer ve yargılarla ve de inançlarla büyüdük. Biz de bu dönüşümü izliyoruz. Senin neydi, bir süper gücün olsa ne olmasını isterdin?
Şimdi gülelim biraz <laughs> belki de. Ben şey düşünüyorum, o geldi aklıma sen o soruyu sorunca. Avatar filmini düşünüyorum. Oradaki Eyva ağacı vardı. Hatırlar mısınız? Ne kadar güzel.
Evet, evet tabii.
Zaten o film bence başlı başına bir estetik. Her şey muhteşemdi oradaki. Bütün görsel, o dijitalle yapılan her renk, her desen, her form bence harikaydı. O ağaç olmak isteyebilirdim mesela belki. Bütün herkesin...
Evet, çok çok değişik bir şey söyledin. Çok güzel.
Evet, onu düşündüm.
Tüylerim diken diken oldu gerçekten. Yani çünkü cennet nasıl bir yer deseler belki de o filmdeki sahneleri aslında tasvir ederiz, değil mi?
Her şeyiyle benim için tamamen o sahne geliyor. Onun doğayla, toprakla bütünleşip insanların altında hepsine o bilgeliğini aktardığı. Bilmem, o geldi. Çok bence hoş bir şey. Farklı bir forma dönüşürdü dünya belki öyle bir şey olsaydı. O olayım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sen yaparsın belki.
Keşke.
Yaparım. <laughs> Evet.
<laughs> Evet, belki ilerleyen zamanlarda şimdi söylenilen teorinin aksine daha kötü bir dünya değil, daha iyi bir dünya olacak. Belki böyle bir süper güç dünyada sevgi yayacak. Bilmiyorum, inşallah, keşke.
Bizim ön ayak olmamız lazım. Biz yaparsak olacak.
Evet, kolektif güç çok değerli değil mi? Aslında bir kişi bir kişidir. İşte korku yaymayalım, endişe yaymayalım, sevgi ve güven yayalım diye bilge kişiler söylüyor. Ben de takip ediyorum. Aslında hepimiz de biraz onu yapmaya çalışıyoruz. Dilerim o enerjiler yükselir.